Evet sevgili izleyiciler, sevgili yarışseverler, günün son koşusu olan 7. koşuya katılacak 3 yaşlı Arap tayları çim piste çıkıyorlar. 1 numarayla Sefacan, Jokey Halis Karataş'la, 2 numarayla Emre 3, Jokey Kazım Yıldız'la, 3 numarayla Yavuzhan, Jokey Süleyman Aktı'yla, 4 numarayla Çamsakızı, Jokey Ahmet Atçı'yla, 5 numarayla Sergen, Jokey Yemen Tunç'la, 6 numarayla Güllü 11, Jokey Mustafa Yüksel'le, 7 numarayla Topnel, Apranti Emin Karataş'la, 8 numarayla Ceylancan, Apranti Ümit Bozkurt'la, 9 numarayla Noşi, Jokey Ziya Mutlu'yla ve 10 numarayla Sado, Jokey Akın Özdeniz'le bu koşuya katılıyorlar. Taylar start hakemi emrine girdiler. Startın verilmesini bekliyoruz. Start verildi ve koşu başladı. Yavuzhan bir boy kadar tereddüt çıktı. İç kulvardan 1 numaralı Sefacan koşunun liderliğini alıyor. 1,5 boy kadar fark yapıyor. İkincilikte orta kulvarda Topnel. Şimdi Topnel'in dışından Ceylancan atak yapıyor. Bin startı geçirirken Sefacan'la baş başa oluyor. Hatta dış kulvardan ataklarını daha da arttırıp koşunun liderliğini 8 numaralı Ceylancan alıyor. Yarım boy kadar içinde Sefacan. Bunun sağrısında Çamsakızı. Onun dışına doldurup gelen şimdi 3 numaralı Yavuzhan'ı görüyorum. Yavuzhan önce üçüncüle sonra ikincile sarkıyor. Yarım boy bir boy kadar 8 numaralı Ceylancan koşunun lideri. Yarım boy kadar dışından şimdi Yavuzhan atak yapıyor.